Dayı gibi yapıyor.
Ama çok güzel yapıyor ya. Yıldıray Çınar'ın sahnesi gibi oluyor.
Ya bakın şuna.
Öyle değil ki ya. Çarşambayı sel aldı.
Yıldıray Çınar'ın yarısı yani oluyor.
Bir yar sevdim el aldı.
Öyle mi?
Çarşambayı.
Se- keşke sevmez olaydım.
Sen söyle anne.
Elim koynumda kaldı.
Çarşambayı sel
Böyle değil ki ya. Hep aynı müzik yapıyor.
Ama ne kadar güzel yapıyor sesini. Yıldıray Çınar'ın sahnesi oluyor biraz.
Çarşamba
Çarşambayı sel aldı.
Çarşambayı sel aldı,
Ha ha şimdi oldu. Ha.
bir yar sevdim el aldı.
Ne kadar güzel yapıyor. Çeksene anne bunları.
aldı.
Çok güzel söylüyor.
Bir yar sevdim
Yar sevdim el aldı.
Evet, bayağı güzel söylüyor.
aldı. Keşke sevmez olaydım,
Ay çok güzel söylüyor.
Elim koynum.
Elim koynumda kaldı. Sürmelim anlam.
da kaldı aman aman, elim boynumda kaldı.
Çok güzel söylüyorsun ağzına sağlık.
Oy neymiş,
Anne beni buralar mı seviyorsun?
neymiş aman aman, kaderim
Sanki gazımı çıkartıyor. Şu anda ben bebeğim, sen benim gazımı çıkartıyorsun.
böyleymiş.
Anne!
Oy neymiş,
İlk önce kim benim gazımı çıkartmıştı?
neymiş aman aman, kaderim
Sonra, sonra, sonra.
Neden?
böyleymiş.
Gizli sevda çekmesi
Gizli sevda çekmesi ama aman, ateşten gömlek
ateşten gömlek imiş.
Bekle,
Gizli sevda çekmesi ama aman, ateşten gömlek
Çarşamba yollarında, kelepçe kollarında.
He?
Çarşamba yollarında, kelepçe kollarında. Çarşamba yol.
Çarşamba yollarında
Ay çok güzel sesi ya.
kelepçe kolları aman aman, kelepçe Devamı?
Aa devrildi.
Ay neymiş neymiş kaderim böyle.
He?
Ay neymiş neymiş kaderim böyle.
Oy neymiş
Aa çilek yapıyorlar.
neymiş aman aman, kaderim
Hadi.
böyleymiş. Gizli sevda çekmesi aman aman, ateşten gömleğimi.
Şöyle yap. Ay de
Çok güzel söylüyor.
Gizli sevda çekmesi aman aman, ateşten gömlek mi? Hani alkış?
Ay çok güzeldi.
Havanın güzelliğine bak ya. Bir Kur'an oku, Kur'an.
Şeyi biliyor musun?
He?
Samsun'dur dedikleri,
Doğru.
Kur'an okusun.
şekerci dedikleri öyle miydi o?
Yok ya, bil, bilmiyorum aslında.
Kur'an oku, Kur'an. Ufak bir şey.
Onu bilmiyorum. Şey var ya bir de Güzel var. Neydi o? Bir tane daha var.
Bir çift turna
Aha.
Hayır be, bizim şarkımız vardı be.
gördüm durur ellerde.
İki torna gördüm durur eleden.
Bizim şarkımız vardı ya. Neydi o Esra?
Seversen Mevla'yı kalmazsın oralarda.
Severse Mevla'yı
Kalma
alma yollarda.
Bizim şarkımız vardı ya. Karı neydi o?
Bizi bekleyen var
Bizim şarkımız vardı ya.
Bizi bekleyen var bizim ele dey, bizim ele doğru
bizim ellerde.
Anne elini böyle yap.
bizim turnalar.
Yağmur geliyor biraz.
Bekleyen var bizim ele dey, bizim ele
Anne elini böyle yapsana. Anne böyle yap.
bizim turnalar.
Gözyaşımda saklısın.
O işte bizim şarkımız. Onu söylesin.
Gözyaşımda saklısın ağlama.
Dur anne.
Tek
Ne?
Sanırım kirpiklerimde, damarımda kan olur
Bak şimdi ben de yapacağım.
Dolaşıyor
dolaşıyor ki beni böyle
Bak!
bırak git, git gidebilir.
bırak git, git gidelim.
Bak bu anneanne dedenin şarkısı. Ne? Anneanne dedenin şarkısı.
Git.
Bu anneannenin dedenin şarkısı.
Mutlu olacaksan
Mutlu olacaksan
Böyle aşık olmuşlar mesela.
beni düşün,
Şarkıda aşık olmuşlar.
beni unut
beni düşünme.
Neden?
düşünme. Sen iyi bak
Ya nasıl aşık olmuşlar?
Bak kendine, beni dert etme.
kendine, beni dert etme. Önce beni bir
Beni bir dinle,
Aa,
dinle, bir bak
bir bak
Ne?
haline, beni böyle
Gerçekten mi?
öyle bırak
Gerçekten mi? Bak, gerçek
bırak git.
git, git gidebilirsen.
söyle. Vallahi Allah! Ramazan geldi, kendini göster.
Bir kapanmaz yarayla böyle
Bir kapanmaz
Kapanmaz yarayla
çaresiz.
Yarrak mı?
böyle çaresiz.
böyle
Telkine yaşarım sevgisiz
sevgisiz sensiz.
Ay çok güzel sesi ya.
sensiz.
Böyle bir şey olamaz.
Git yolun gülle
Evet. Bir de
Ne dolsun güller dikensiz,
dolsun, güller dikensiz.
Bak başımın ağrısı geçti görüyor musun?
Beni böyle
beni böyle bırak
başın ağrısı mı geçti?
bırak git, git gidebilirsen.
git, git gidebilir.
Allah Allah. Halit, Halit Ersoy.
Halit Ersoy.
Mutlu olacaksın,
Mutlu olacaksan beni
Harika.
düşünme.
düşünme.
Sen
Sen iyi bak kendine, beni dert etme.
iyi bak yine, beni dert etme.
Dur bir dakika başım ağrıyor.
Önce bir,
Önce beni bir dinle, bir
Allah Allah.
bir bak halime.
bak haline. Canlı mı ya?
Yok.
Yapma, ben istemiyorum.
Vallahi değil, video.
Video video video.
He?
Beni
Video.
Video hatıra.
böyle
Canlı değil. Devam et gari. Vallahi canlı değil, bak görünüyor.
He?
Canlı değil.
İnanmıyorum.
Vallahi değil. Hatıra ya.
aşk yani.
Yolun gülle dolsun, güller dikensiz.
Gülle dolsun.
Tamam annem, tamam annem. Valla başım ağrıyor.
Ama ya.
Aşkının gölgesini söyle sen. Ay.
Yok elinden geçişinden.
Ben saçları beyazlaşmış arkadaş, sana
Onu söyletiyorsun, bana neden söylettirmiyorsun?
Önce kurban olsun sen de söylersin.
da benim gibi çektiren mi var? Ben saçlarım beyazlaşmış arkadaş, sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin, yaşamaya küstüm hiç tren.
Mi var?
Görüyorum ki her gün meyhanedesin, yaşamaya küstüm hiç tren mi var?
Meyhanedesin. La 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 la.
Zamanlar ben de deli gibi sevdim, o bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim, o bana dert, ben ona mutluluk verdim.
Yıllardır Hakan.
Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime.
Sen de az şey değilsin ha. Yok kendime.
Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim?
Ben niye geldim?
Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim?
Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez.
Katlanmayı bilmeyen aşkı
Vay be.
Aşkı çekemez.
çekemez. Aşka mahkum edilen garip gülemez. Ben de yanmışım senin gibi arkadaş.
Efkar basmış.
Dünyanın kahrı bitmez böyle arkadaş.
Bitmez öyle arkadaş.
Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim.
Sevmez olaydın.
Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim?
Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim. Milki bekadan gelmişem, fani cihanı neylerem.
Gelmişem, onu neylerem.
Milki bekadan gelmişem, fani cihanı neylerem.
Bekadan gelmişem, onu neylerem.
Ben dost cemalin görmüşem, huri kılmanı neylerem.
Lerem,
Ben dost cemalin görmüşem,
ma.
Abuzettin kallı bacak.
huri kılmanı neylerem.
Abuzettin kallı bacak.
İsa gibi dünya koyup göklere seyran
Abuzettin kallı bacak. Abuzettin kallı
Sus kız.
eylerem.
bacak.
İsa gibi dünya konup
İlahi okuyor. Bak ilahi okuyor.
Ne?
İlahi okuyorsun.
Ne yapayım?
göklere seyran
Saygılı ol Allah şeye.
Ya ben söylemek istiyorum ama.
eylerem.
Ama sonra sıranı bekle.
Musa gibi dar olmuşam, ben terane eylerem.
Arka arkaya hep beraber olmaz. Kalabalık bu. <laughs> Adam ilahi okuyor.
Musa gibi dar olmuşam, ben terane
Abuzettin kıllı bacak diyor.
Kıllı bacak.
eylerem.
Abuzettin kallı bacak.
İsmail'em hak yoluna canını kurban eylerem.
Ne yapıyorsun ya kafan şiş.
İsmail'em hak yoluna canını kurban eylerem.
Kurban eylerem.
Bu can sana kurban imiş, koçu kurbanı eylerem.
Can sana kurban. Kurbanın eylerem. Bu can sana kurban imiş.
Bu can sana kurban imiş, koçu kurbanı eylerem.
Koçu kurbanın eylerem.
Miskin Yunus maşukuna vuslat olunca mut mesut olur. Miskin Yunus maşukuna vuslat olunca mutlu olur. Ben şişeyi çaldım taşa, arı namusu neylerem.
Anne ne
Ben şişeyi çaldım taşa, namusu arı neylerem.
Hadi hadi aç.
Yerlesin ben söyle.
Neden söyleyeyim ki?
Vuslat olunca mest olur.
Aa.
Miskin Yunus maşukuna vuslat olunca mest olur. Ben şişeyi çaldım taşa, namusu arı neylerem.
Ya dede yavaş yavaş yavaş. Kulağım şişti.
Ben şişeyi çaldım taşa, arı namusu neylerem.
Hadi söyle aşkı yerlisi.
Çalışma var burada.
Çok güzel değil mi?
Hı hı, ağzına sağlık.
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Aşk.
Esra yemin ediyorum başının ağrıması için söyledim bunu.
Ay.
Allah razı olsun.
Başının ağrıması için mi?
Yani seni rahatlatayım diye.
Yes.
Evet, çok ağrıyor.
Hem şarkı arada türkü, ilahi.
O damarların anasını sikeceğim merak etme.
He?
Eve gidince o gevşeyen damarların hepsini anasını sikeceğim ki büzülsünler tekrar.
Kimin?
Kahve,
Damarların.
Hangi damarları?
kahve içeceksin.
O orospuların
Hemen büzüyor.
Kahve mi?
Buz koyacağım.
Kahve kahve.
Yani soğuk gibi yani.
Buz koyacağım. Buz.
Bak şimdi migren beyin damarlarının kollebe olması. Yani kollebe olması genişlemesi.